Ben de ben de bugün Bahçeli'den örnek alıp birtakım şeylere itiraz etmek istiyorum.
Rüyalarda. Vallahi et. Yani bak biz hiç hayatı biz hiç hayatımızda
Emekli maaşım az abi. Emekli maaşıma itiraz ediyorum şiddetle.
olamayacağın ya da böyle bir şey de düşünemeyiz ya da böyle bir şey de iddia edemediğimiz dediğimiz şeyler var ya. Hepsine itiraz edebiliriz artık. Yani ne mesela?
Evet. Emekli maaşımı altı yüz bin lira yap.
Şimdi, e, isimlendiremeyeceğim ama mesela kamunun benim üzerime koyduğu kurallar var bir tek. Bu toplumda yaşamak için sorumluluklarım var.
Tamam işte ben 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 emekli maaşından girelim diyorum.
Ya da Allah'ın koyduğu kurallar var ya da onun bunun koyduğu kurallar var. Ben bunların hepsine karşı çıkabiliyorum aslında teorik olarak.
Evet. Diyorum sana abi ben çok çalıştım zamanında. Ben altı yüz bin lira hak ediyorum.
Hı. Evet.
Bence altı yüz bin.
Ben devletim şimdi.
Şiddetle
Şiddetle itiraz ediyorum efendim.
İlker'cim, senin zam istemene itiraz ediyorum. İvedilikle bu fikrinden vazgeçmen lazım.
Hemen bunu <chuckles> referanduma götürelim.
Hemen. Referanduma götürelim.
Kazanırsak sayılmayacak. <chuckles>
Önce yazı tura atacağız. Yazı turada da yasak.
Biz kazanana kadar devam edecek.
Evet. Yazı turada ilk önce yazı turanın koşullarını kabul ediyoruz ama biz kaybedersek mahkemeye gideriz. Biz kazanırsak yazı tura geçerli.